Bir dakika, lütfen.
Hayır, vurgulayacağınız yer kalmasın artık.
Sağlı sollu yer arıyor.
Gerçekten.
C H P Yalova İl Başkanı Mehmet Gürel, Kent yetmiş yedi ekranlarında yayınlanan Sağlı Sollu programının konuğu oldu.
Gerçekten hararetli bir program olacağını e, şimdiden <laughs> düşünmeye başladım Özgür.
Erhan Erdoğan'ın moderatörlüğünde gazeteciler Özgür Yıldız ve Nedim Güler'in sorularını yanıtlayan Gürel, Yalova Belediyesi'ndeki yolsuzluk soruşturması kapsamında yargılanan Vefa Salman'ın görevden uzaklaştırılmasının siyasi bir durum olduğunu kaydetti. Gürel, Salman'ın yolsuzlukla ilgisinin olmadığını ifade etti.
Bildiğimiz şey şudur. Belediye başkanımızın ve yetkili kişilerin e, bu katakulli, bu hırsızlık e, olayında bir müdahilliği yoktur. İlk davada da bu görülmüştür zaten.
İl Başkanı yolsuzluğun C H P öncesi dönemde başladığını da kaydetti.
AK Parti döneminde de var. Belki daha da önce var. Bilmiyorum yani.
Gürel, çevre düzeni planında eski arboretum alanında yapılan değişikliğin tehlikeli sonuçlar doğuracağını, bölgenin turizm alanına çevrilmesi gerektiğini savundu.
Recep Tayyip Erdoğan meydandaki mitinginde sadece bu konu başlıklı Yalova halkına efendim işte ey halkım arboretumu merak etmeyin. Orada turizm sadece olacak, kongre merkezi olacak diye taahhütte bulunmuştu. elli beş dönümlük alan bu kentsel sosyal altyapı alanından çıkartılmış ve kentsel yerleşik alana çevrilmiş.
Hı hı. Yani.
Yani bu şu demek: konut, turizm, ticaret, eğitim, sağlık, yeşil alan, çocuk bahçesi, spor alanı, kültür tesis alanı, A V M, otel, ne isterseniz kentsel yerleşik alan. Zaten kentsel yerleşik alan olması tanımı itibariyle de saçma. Konut imarı hakkıyla yaklaşık bin tane daire yapılıyor oraya. Rantın tillahı var orada yani. Sana bin tane daire yapılabiliyor diyorum, daha ne diyeyim yani. A V M istesen A V M yapacaksın.
Gürel konuyla ilgili kendisine cevap veren AK Parti İl Başkanı Muğlim Bağatar'ı da eleştirdi.
Yani ben armut diyorum, e o zaman gel karpuzu tartışalım diyor. Milletvekillerine, il başkanını ben de uyarıyorum. Gördünüz mü bunu diyorum. Bu bir şüphe doğurur, daha sonra bir sakat bir e, şey olabilir diyorum. Ve bana gelen cevap şu: Hodri Meydan belediyedeki yolsuzluk dosyasını tartışalım. Ha, Hodri Meydan'ın tillanı yaparız, o ayrı bir mevzu da.
C H P İl Başkanı, valilik ve belediye binasının taşınacağı alandaki çevre düzeni planındaki imar değişikliğini de saçma olarak nitelendirdi.
Ne bunlar? Resmi kurum değil mi? Peki neden üst ölçekli planlarda resmi kurum alanı değil orası? Neden kentsel yerleşik alan?
Gürel, Yalova'da yapılmak istenen sahil camii ile ilgili de eleştiride bulundu.
Cami yapılmasın diye bir tavır yapılsın. Ama ben neden Vali Bey Camii dedim? Neden adını Vali Bey Camii koydum? Çünkü sadece vali istediği için yapılıyordu ondan.
Muharrem İnce'nin Memleket Hareketi ile ilgili de değerlendirmede bulunan Gürel, C H P'yi bireylerin ötesinde gördüğünü anlattı.
Benim bakış açım şudur. Bireylerin ötesinde görürüm ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Öyle görmeyi e, doğru bulurum. Kim ne olduysa Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Biri genel başkan olmuş, biri milletvekili olmuş, biri işte e, il başkanı olmuş, biri grup başkan vekili olmuş, cumhurbaşkanı olmuş. Bu alttan, örgütten başlayarak ve beraberinde genel merkezin iradesi sonucunda olmuştur.
C H P İl Başkanı Gürel bir soru üzerine Muharrem İnce ile Vefa Salman'ı barıştırma gibi bir görevinin olmadığını söyledi.
Bana ne o onunla arası iyiymiş, öbürküsü de çok severmiş onu. O beni ilgilendirmez. Ben partiye nasıl katkı yapar, örgütsel yapı nasıl çalışır, örgüt nasıl ön plana, ben ona bakarım yani. E ne yapayım yani, gel de bir gün bununla otur, aranız iyi değilmiş falan mı diyeyim yani.
Muharrem
Benle arası ne kadar iyi yani, ne bileyim yani.
İyi mi arası sizinle? Ya en son görüştüğünüz kadarıyla.
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Duygusal yorum yapmak istemem.